Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası birbirinden güzel yepyeni görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimlerden dizimizin oyuncularının eğlenceli ve renkli kamera arkası görüntülerini getirdim. Yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen yeni görüntüler, birbirinden eğlenceli ve renkli kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Kamera arkasında eğlenceli vakit geçiren oyuncularımızın eğlenceli renkli karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden birbirinden güzel set görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.